Al. Seri gelsin, seri gelsin. Hesap serisi gelsin, hesap serisi gelsin. Al geldi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Karo. Bugün yeni bir hesap açtık. Yani bugün bir gündür hesap açtık arkadaşlar. Bir arkadaşla beraber ve bu hesabı tamamen K K bir üç oynayacağız ve bütün adımları teker teker size anlatırım. Ne olmuş, ne olmamış, neler yapacağız, neler yapmayacağız hepsini teker teker size anlatırım. Dolayısıyla ben sizin desteklerinizi bekliyorum. Bunu da size söyleyeyim. O yüzden şimdiden hesap bakmaya gidelim. Bakalım ilk adımlarımızı on günde, on bir günde biz neler yaptık hepsini teker teker size anlatırım. Haydi geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. <clears throat> Hesabı açtık, bir seri yapacağız. Ama bu seriyi yapmadan veya bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atmayı, abone olmayı arkadaşlar, paylaşmayı unutmayın. Çünkü buradaki rehberler, buradaki videolar gerçekten size yarıyor. Beğeni atmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Hesap on bir günlük V I P on. Bir yatırım yapılmıştır. Yatırım yapılacak. Aylık on on beş bin lira bir yatırım yapılacak bu hesapta. Güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama bu hesapta ya parayı yatırması önemli olan adımlardır. Yanlış adım yaptık mı, attık mı, atmadık mı bu önemli. Beraber geçeriz. on bir günde V I P on gayet güzel, gayet sağlam bir şekilde ilerlemiş bu. Gerçekten yani V I P'de bir problemimiz yoktur. Hedefimiz V I P on iki tabii ki iki altın kafa ve V I P on dört her gün üç altın kafa. Cevherlerimizi boşa harcamadık. Cevher harcamayı da beklemiyoruz. Çünkü krallık on bir günlük ve en azından yirmi beş otuz gün bir süremiz var yani sonraki cevher harcamaya. O yüzden herhangi bir şekilde bir problem yaşamıyoruz. beş K'ya yakın bir para, yani üç yüz elli dolardan bahsediyoruz arkadaşlar. Aylık neredeyse yetmiş beş seksen beş K, seksen beş K'ya rahat seksen yedi K bir cevher gelecek. Yani eğer ki harcasak da cevherleri elli K'mızı tamamen cebe saklayabiliyoruz. Cevher harcamaya. O yüzden herhangi bir problemimiz yoktur arkadaşlar. Siz de bence ilk başında eğer ki krallığınız on bir gündü, önceki krallıklardan hangi zamanlarda mücevher tedariği yani cevher harcama geldiyse onları kontrol edersiniz. Siz de aynı şekilde bizim gibi yapacaksınız. Niye? Çünkü ben yirmi beş gün daha yirmi altı gün ya bir ay beklesem daha şimdi bir anlamı yok. Bir ay niye cevher harcamayı bekliyorum? Ki yirmi altı K yirmi beş tane altın kafayı elde edeyim. E bunları kaybederken hiçbir anlamı kalmadı cevher harcamayı. O yüzden böyle bir şekilde bir karar aldık arkadaşlar. Medeniyetimiz Çin medeniyeti. Gayet güzel bir medeniyeti başladık. Niye? Çünkü hızlı bir şekilde biz binalarımızı yükseltiyoruz. O yüzden Çin'i seçtik ve buradan da böyle bir şekilde bekliyoruz. Krallığımız hangisi? üç Lütfen bizim için gelmeyin. Size böyle bir şey söylüyorum. Arkadaşlar eğer ki takım kurmak istesem zaten takım kurması dört bin krallığı bekliyoruz arkadaşlar. dört bin numara. Ama bu takım değil, bu tamamen bir seridir arkadaşlar. Hatasız bir hesap serisi yapıyoruz. O yüzden böyle. Şimdi şehrin içinde giriyoruz arkadaşlar. Tamamen belediye binaya odaklı gidiyoruz. Belediye binaya odaklı gitme sebebimiz de arkadaşlar, gitme sebepleri birisi belediyeyi ne kadar yükseltirsek teknolojiyi de akademiyi de o kadar yükseltiyoruz. Veya hatta birlik, yani birliğimizin de şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki birlik merkezi de yapıyoruz. O yüzden kesinlikle aynı şekilde gidiyor. Teknolojimize bakarsak herhangi bir şekilde bir T dört git. Aylık on beş K hatta yüz K'da bile harcarsam gitmiyor. T dörte gitmiyor. T beşe gitmeden önce ben burada mühendislik ve matematik, yani elimden geldikçe bunları dengeli bir şekilde ki hem binalarım hem araştırmalarım oyunun başında aynı şekilde gitsin. O yüzden bunları dengeli gidin. beş beş, altı altı, yedi yedi, sekiz öyle gideceksin. Artık yediden sonra sekizden sonra siz buraya geçebiliyorsunuz ve T dörtleri açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir hızlandırmaya, herhangi dövüş taktikleri bile yükseltemedim arkadaşlar. Gerek duymuyorum şu. Savaş, oyunun başında savaş benim için hiçbir manası yok. Krallığımdan kendi oyuncularımızla savaşmam hiçbir manası yok. Savaşı gördüm mü birlik kazandı kazandı kazanmadı mı ya herhangi bir şey. Krallıktan çekerim giderim. Bir pasaport harcaması, başka bir şey yok. Çünkü ben gelişmeye odaklanmalıyım. Çünkü K K birde ben savaş. Krallıkta değildir artık. İlk başında bunları size söylüyorum. <clears throat> Burada gereken şey hisar. Herkes T beş açıyoruz, T beş açıyoruz ya hisarı yükseltiyoruz. Biz umurumuzda değil. Biz hisara gitmiyoruz. Hisar bize gitmesi lazım. Barbar kaleleri kes. O yüzden bekletiriz. Hiçbir problemimiz, hiçbir acelemiz yok. V I P on dört olmadan T beş açmam ya hisar yükselt. En büyük yanlışlardan birisi. Demirciye bakarsak arkadaşlar, demircide sadece deri basıyorum. Niye? Çünkü süvari oynuyorum. Piyade oynuyorsun. Demir, e, süvari oynuyorsunuz. Deri, okçu oynuyorsunuz. Tabii ki abonos. Herhangi bir şekilde kemikleri üretmeyin. Sadece toplama komutanları için. O yüzden bu yanlışı yapmayın arkadaşlar. Ondan sonrası buradaki küre istasyonu. Küre istasyonu sürekli alıyoruz arkadaşlar. Yani hızlandırmayla, kaynakla satın alabildiğimiz her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Geri kalan hiçbir şey yok. V I P Shop'ta birçok kişi dükkanda eylem puanları hızlandırmalı, sadece hızlandırmaları alıyorlar. Eylem puanı ya bunlarla ya bunlarla ya hatta efsaneviler ya buradaki mavi ekipmanları hiçbiri almıyorlar. Bunlar yanlıştır. Hepsini almalıyız. Dediğim gibi bunları şu an belki diğerleri bilmiyor. İlerideki zamanlar değeri biliyor. Hepsi kendi bireysel kredi veya hatta arkadaşlar çok sağlam bir ekip yapacaksınız buralarda. Bunu da yapmayı unutmayın.
İnşalarımız ya araştırmalarımız hiçbiri boşta değildir arkadaşlar. Çünkü sürekli bir şeyler yapmamız. Gerekirse bir tane altın madeni bir yapacağım. Gerekirse iki tane tarlayı dokuz yapacağım. Ama yapacağım. Boş bırakmayacağım. Az kaynakla giderse gitsin. Az zaman kaybım olur en azından. Araştırma da yine aynı şey. Sürekli aktif ol. Sürekli yapmalıyız. Bunu da size söylüyorum. Etkinlikleri hiçbirini kaçırmayın. Tüm etkinlikleri yapıyoruz. Biz de aynı şekilde. Zaten burada artık altın kafalar ya kafaların e, kafalar elime gitmiyor. Herhangi bir şey, herhangi bir komutan elde edemiyor şey yok. Oyun teker teker bütün komutanları K K birdeki komutanları size veriyor. Bir yerden sonra rastgele veriyor. on dördüncü günden sonra artık rastgele veriyor. Yani size o yüzden bunu da size söylüyorum. Hiçbir önemi yoktur. Krallık on bir günde. Yani krallık e, üç bin yedi yüz doksan sekiz. Krallığımızda tabii ki on saat biz aynı şekilde bir günde aynıyız arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yönetiliyor. Şu ana kadar iyi paket de çıktı. Yani az da çok da bir şekilde paketler buradan geliyor. Şu an burada gayet mutlu. Altın paketler de geliyor. Sıralamalarımız da gayet güzeldir. Bu yüzden bunları şu an gösteremem. Geri kalan çantamızda bakarsak çantamızda biraz kaynak azdı. İlerideki zamanlarda bir farm hesabı açarız birkaç gün sonra. Ondan sonra takılırız. Hızlandırmalarda on sekiz hızlandırma var. İyileştirme bir gün, on günde buradan tabii ki eğitim hızlandırma. Artık bundan sonra çok fazla güç basmayacağım. Bekleyeceğim. Birliğimiz, krallığımız şeyleri alsın. Yani birinci zonda, ikinci zondaki ve üçüncü zondakileri alırsa ondan sonra hızlandırmaları bir tık daha basıyorum. Bundan harici basmam arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Güçlendirmelere gelirsek burada bir şey yok çünkü başındayız. Sadece bir, yani sadece şey topluyorum, bırakıyorum. Hiçbir şekilde harcamam. Birçok şey harcamam arkadaşlar. Bunları özellikle yüzde yirmi beşe yüzde elli'de kapasite zaten kıtam yok, askerim yok. Bunların açması ya yapması da biraz yanlış. Ekipmana bakarsak arkadaşlar, ekipmana bir tane piyadeye bir tane santuzuyu bunu yapmışız. Süvariye de böyle bir ekip. Oyunun başındayız. Bu hesaptan yani minimatoyu fullleyeceğiz. O yüzden bunu da yapmak lazım arkadaşlar. İlerideki zamanlar ekipmanlarımız çok daha sağlam olacak. Bunları da size göstereyim. Da bayağı materyalimiz vardır. İlerideki zamanlar daha sağlam ekip. A P'mizi, eylem puanımızı tamamen saklıyoruz. K K'ya. K K'da yüzde yetmiş beş harcayacağız. Ondan sonra bazı şeyleri değiştireceğiz. elli iki tane altın kafa heykeli. Bu elli iki altın kafa heykeli de tamamen toplayacağız K K birde. Kimseyi dinlemeden, kimseyi olmadan sadece bir Y S G. Y S G'yi full. Minimato Y S G oynuyor. Komutanlarımız ne alemde oldu? Tamamen size gösteriyorum artık. Komutanlara geçiyoruz. Burada bir minimatomuz var. beş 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 bir. Onu fullleyeceğiz abi. Santuzumuz vardı kırk. Buradan da yavaş yavaş sağlamından bir ekipmanları yapacağız arkadaşlar. Çao çao'muz var. Tabii ki burada beş üç bir. Burada minimatoyu fullleyeceğiz çok arkadaşlar. Ve bu çao çao şu anlık gelene kadar idare ederek yani kullanırız. Herhangi bir acelemiz yoktur. Boş boşuna hiçbir komutana kitabımızı basmadık. Hiçbir komutan boş boşuna yükseltemedik. Hepsi aynı kendi yerinde. Hiçbir şey yapmayacağız. Ekipmanlara gelirsek bunları ilerideki zamanlarda eldiven, bir ayakkabı, bir eldiveni değiştireceğiz. Bir de göğüslük yapacağız. Göğüslüğü büyük ihtimal yeşil yapacağız. Şey mor yapacağız. Ayakkabı da yine aynı şekilde yani rüzgar altı seti el, eldivenle beraber değiştiririz. Geri kalan aynı şekilde kalıyor. Bir de yani muskası yapacağız. Tadından yenmez. Şu an bunu niye koyduk? Hiçbir fikir. Gerçekten hiçbir fikir. Sadece paketi aldık. Komutanlarımız yüksek değil. Hiçbir toplama komutanı atamadığımız için <laughs> sadece buraya aldık. Her böyle yaptık. Başka bir şey yok. Başka bir manası yok. Yoktur açıkçası. Onu da size söylüyorum. Paketlere gelirsek arkadaşlar burada pek fazla bir paket almadık. Burada da yine günlük paketleri almıyoruz. Büyüme sermayesi buraya aldık arkadaşlar. Cevherlerimiz gelecek burada kırk, yani neredeyse altmış beş altmış cevher daha gelecek. Buradan tabii ki otuz günlük mücevher tedariği aldık. yedi günlük hızlandırma tedariği, yedi günlük malzeme tedariği, buradaki kaynakları kaynakları aldık ya almadık. Oyun başında bu kaynaklar da bize ihtiyaç. O yüzden paraya sıkmıyorsa alabiliyorsun. Eğer sıkıyorsa onları almayın. Yani buradaki tedariklerin bu üç taneyi alın. Yani bu bir, iki, üç alın. Geri kalanı hiçbiri almasanız da olur. Cevherde burada bir yirmi beş kalığı aldık arkadaşlar. yirmi beş artı yirmi beş. Bunu da alma sebebimiz açıkçası V I P'ydi. V I P en azından on olsun. Oyunun başında, ondan sonrası. Komutanlarımız pek efsanevi komutanımız gelmemişti ha. Ve birçok efsanevi komutan kalmıştı. Bunlar da yakında gelecek ve onları da tabii ki alacağız. Gelen tüm paketleri komutanlardan tabii ki hepsini alırız. Çünkü altın kafalar on tane altın kafa beş dolarla gayet sağlam bir şekilde denk getiriyor. Buradan da en büyük vali ise herhangi bir şey, en büyük vali buradan zaten Sezar'dır. Sezar bizim işimize yaramıyor. Yani bizim işimize yaramadığı süreçte de biz bir şey yapamıyoruz. Kasmıyoruz. Çünkü bu komutan bizim için bir denk değildir. Hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Hızlandırmaları altın kafa etkinliklere bırakıyoruz. Hesabın ilk adımları böyle bir şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Eğer ki beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kesinlikle arkadaşlar bildirimleri açın çünkü bunlar önemlidir arkadaşlar. Destekleri benim için çok önemli. İzlediğiniz için kendinize hoşça kalın.